Merhaba arkadaşlar, bu videoda size kuşunuzun elinize alışması ve konuşması için bilgi vereceğim. Bu kuşun adı Oburix. yirmi iki Haziran'da sahiplendik. on üç Mayıs'ta doğdu. Elime geliyor, bazen omzuma da konuyor. Elime gelmesi biraz zaman alacak sanırım. Tamam, geldi. Kuşunuzun elinize alışması için ilk başta kuşunuzu yeni aldığınızda kafesin içinize parmağını sokun. Bir süre tuttuktan sonra kuşunuz parmağınızdan zarar gelmeyeceğini anlayacağı için elinize gelecektir. Gelmeyebilir de, e, sonraki günlerde kesin gelir ama. Omzunuza falan konmasını istiyorsanız evinizde perdenin arkasına geçebilirsiniz. Perdenin arkasında kuş konacak bir yer bulamayacağı için, e, sizin omzunuza ya da kafanıza konar. Sonra böyle alışır. Evin diğer bölümlerinde de konmaya başlar. E, konuşmasını istiyorsanız her gün ona ses kayıtları açabilirsiniz. E, kendiniz de günde belli saatlerde ona söyleyebilirsiniz konuşmasını istediğiniz kelimeyi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.